Ha, merhaba ben Uğur Gül. Bugün sizlere kondansatör şarj ünitesini anlatacağım. Bu konumuz e, kondansatörlerin temel yapısını, kullanım alanını ve nasıl şarj edileceği hakkında bilgi vermektedir. Yani kondansatörler temel olarak elektrik elektronik devrede kullanılan iki iletken arasında yalıtkan kullanarak elde edilen devre elemanıdır. Yani temel yapısı iki iletken arasında bir yalıtkan, bir dielektrik malzeme eklenmesiyle oluşan çok temel bir elektronik malzemedir ve yıllardan beri kullanılmaktadır. En az yüz yıldan fazladır birçok elektrik makinelerinde ve birçok devre analizinde de kullanılmaktadır. Tabi iki tane temel türe ayrılmaktadır. Biri polarize tipte kondansatörlerle yapılan, biri de kutupsuz, yani kutuplu ve kutupsuz. Kutuplular daha yüksek kapasite sağlayabilir. Genellikle silindir şekilde yapılıdır ve güç devrelerinde, ses devrelerinde ayırmak gibi düşük frekanslı işlerde kullanılır. Kutupsuz kondansatörler ise daha pikofarad yani mikrofarad gibi çok küçük devrelerde kullanılıyor ve üretim aşamasında kutuplandırılmıştır. Devreye bağlama şekli önemli değildir. Burada kutupsuz kondansatör türleri görülmekte. Burada gördüğümüz kondansatör parazit tipi kondansatör. Genellikle filtreleme olarak kullanılıyor. Bu daha çok çamaşır makinelerinde eğer bir parazitlenme, anlık bir voltaj düşümü, yükselmesi olursa anlık bir parazit yaparak parazitlenmeyi düşürerek bu şekilde elektronik kart düzeneğini ya da motoru korumuş oluyor. Daha çok seramik tip kondansatörler bu kare şeklinde kullanılıyor. Kutupsuzlar bunlar. Daha da küçük olan S M D tarzında daha daha küçük devrelerde kullanmak için kullanılıyor. Kondansatör en basit filtre elemanıdır. Ee, ve radyo devrelerinde yıllardan beri kullanılır. Ee, bir eski bir tip bir radyoya baktığınız vakit bu tarz filtreleme, daha sesi düzgün getirme ya da ayrıştırma, frekansın doğru bir şekilde seçilmesinde kullanılır. Ee, temel pratik olarak küçük bir motor devresinde de kullanılıyor. Anlık yük e, açma kapama sırasındaki o dalgalanmayı yok etmek için. Ve endüstride tek fazlı motorlar var, bir fazlı motorlar var. Orada yardımcı sargı olarak kullanılıyor. Buradaki bir daimi sargılı, e, daimi kondansatör var. Bir tane de e, santrifüj anahtarlı olan bir kondansatörle bağlanmış. Yardımcı sargının amacı aslında kondansatörlerin en büyük özelliklerinden biri faz kayması yapmasıdır. Bu faz kayması sayesinde yardımcı sargılar e, bir faz kayması oluşturacağı için bir taraf daha farklı olduğu için dönmeye sebep verecektir.
Daha da kutuplu kondansatörler de silindirik tarzda tasarlanır. Burada önemli olan voltaj elli volt ve on bin mikrofarattır. Farad cinsinden anlatılır. Burada dikkat edilmesi gereken olay kesinlikle yanlış bağlanmaması gerekiyor. Yanlış bağlandığı sırada hemen bir patlama tarzında bu tarzdan bu taraftan bir çıkış veriyor. Gaz olarak veren var. İnternette belirttiği gibi birçok sitede de bu, e, izleyebilirsiniz. Yanlış hiçbir şekilde bağlanılmaması gerekiyor. Bu sağ tarafta gördüğümüz ise daha yüksek bir faraddan yapılmıştır. iki nokta yedi volt ve üç yüz bin farad. Bu tarz süper kapasitörler ise kaynak makinalarında ve birçok yapıda kullanılmakta. Aslında kondansatörün temel formülü I C T çarpı C kondansatörün farad değeri, voltajı ve zamanda değişim miktarı. Kondansatör ne kadar kısa sürede açma kapama yaparsa o kadar yüksek akım verir. Ama bu kondansatörlerin pilden ayıran çok büyük bir farkı vardır. Kondansatörler o kadar dayanıklı değillerdi. Yani yükü çok hızlı boşaltmaya ya da çok hızlı bir şekilde aktarmaya çalışırlar. Pille karıştırılmaması gerekiyor. Onun için dikkatli olunmalı. Ee, kondansatörün temel yapısı e, genellikle bir kova şeklinde gösteriliyor. Ama benim tahminim, benim de mantıken yürüttüğüm şekilde bir merdiven şeklinde düşünülmesi lazım. Bu merdivende her bir elektron sanki bir merdivene çıkmış gibi oluyor. Zaten bu kondansatörleri tek tehlikeli yapan şey de bu. Yani çok dengesiz olması. Düzgün kullanılmadığı vakit ya da düzgün deşarj edilmediği vakit anlık üzerinde kapatıyor. Yani merdiven ne kadar uzarsa, ne kadar tehlikeli olursa kondansatör de öyle. Böyle ip gibi diziliyorlar ve bunlar statikler. Yani çok statik bir şekilde elektriği topluyorlar. Yani e, çok ince bir şekilde ve statik sarmal şeklinde üretiliyor. Burada aslında hareket etmesinin temel nedeni de Ohm kanununa göre yapılıyor. Voltaj, akım ve direnç. Bunların üçü tamamlandığı vakit bir kapalı bir çevrimli bir devre elemanı oluşturuyorsun. Yani burada voltaj aslında bir ordu gibi düşünürsek voltaj burada komutan konumuna gidiyor. Yani hareket etmesini sağlayan. Akım burada asker. Yani voltajın emriyle ne kadar gideceğini biliyor ve akım ona göre gidiyor. Yani voltaj artınca akım da daha fazla artma durumu oluyor. Direnç ise karşılaşılan zorluklar, savaşlar ve bu tarz yani bir bariyerden geçerki zorluklar. Ama voltajın komutan olması her zaman akışın tek bir şekilde e, akmasına sebep oluyor ve bu da çok önemli çünkü bir çevrimin tamamlanması gerekiyor. Ohm yasası temelinde çok basit olsa da e, birçok şeyin pratik bir şekilde uygulanmasında çok büyük bir önem arz ediyor. Temel bir ortalama bir değer bulmamızı sağlıyor. Bu sayede yapacağımız devrenin ne tarafın daha uygun bir şekilde tasarlanacağımızı kolaylık sağlıyor. Ve bu tarz işlemler çok tehlikeli. Yani elektrik çarpma riski çok yüksek. Bunun için önlemlerin çok iyi alınması gerekiyor. Çünkü kondansatör hiçbir şekilde e, düzgün bir şekilde eğer bağlanılmadığı vakit hemen atma durumu, patlama durumu olabiliyor. Ya da yanlışlıkla eli değebiliyor insanın. Bu da hafif bir çarpılma ve etki alanı artıyor. Burada bir şarj devresi, temel bir şarj devresi tasarladık. Burada aslında temelinde basit olmasıyla birlikte çok kullanışlı bir devre. Burada aslında ilk şebekeden bağladığımız prizle bağladığımız iki yüz yirmi volt A C bir enerji gelir. Bu standart ve elli hertz'dir. Bunu bir doğrultucu, dörtlü bir doğrultucu devre olan köprü diyotlar kullanılır. Buradan gelen alternatif akım devresi burada doğrularak artı ve eksi kısım olarak ikiye ayrılır. Burada en değerli, burada kondansatör şarj ederken ki en büyük önem arz eden nokta lamba. Yani bir direncin bağlanması. Lamba hem dolup dolmadığı hakkında bilgi de alabiliyoruz. Çünkü kondansatörler dolana kadar iletken, dolduktan sonra da yalıtkan. Yani dolma süresi boyunca lamba çok kısa süreliğinde açıp kapanıyor. Bu sayede dolduğunu da anlıyoruz. Bir de wattı çok yüksek, yirmi beş wattlık ve ohmaj olarak da üç yüz ohm'a yakın bir e, ohm vermekte. Bu da ideal bir şekilde sağlanmaktadır. Kondansatörleri daha iyi bir şekilde deşarj ve şarj edebilmek çok önemli. Burada da pako şalter kullanıyoruz. bir, sıfır ve iki kademelinde kullanıyoruz. Birinci kademede şarj etme sağlarken ikinci kademede hiçbir yere bağlanmıyor. Şey, sıfırıncı kademede hiçbir yere bağlanmıyor. İkinci kademede ise kondansatörler direkt boşalmaya giriyor. Bu kondansatörler kesinlikle şarj edilirken paralel bir şekilde şarj edilmesi gerekiyor. Ve artı eksi düzgün bağlanmalı. Ee, yanlışlık olunmamalı. Yanlışlık olma sırasında hemen patlayabiliyor. Çünkü iki yüz yirmi ile uğraşıyorsunuz. Ee, bu tarz tehlikeli bir makine. Fakat önlem olarak pako şalterin kullanılması ve burada on amperlik bir pako şalter kullandık. Çok büyükleri de var. üç fazla olanlar da var. Burada. Burada kullandığımız köprü diyot da bu şekilde bir paket halinde satıyorlar. Yani böyle dört tane diyotu yan yana bağlamak yerine burada paket halinde. Burada dikkat edilmesi gereken nokta ise bu artı yazan kısmın burada olması. Yani kondansatörün Lambanın artı kısmına, lambanın gideceği yer burası. Şunun hemen karşısı da eksi kısım. Artı kısım. Alternatif akım kısımları burası ve karşı taraf. Bu pako şalterlerin e, hem güvenli bir şekilde anahtarlama yapabilmesi, hem bu tarz bir, eğer bu sarı tarzdan biri alırsanız bunlarda da emniyet kilidi de oluyor. Yani şu çıkıntının olduğu kısma denk geliyor. Yani kimse anahtar bağlayabiliyorsunuz. Acil durum stop anahtarı gibi. Buradan bağlantılarını yapıyorsunuz. Bunlardan üç tane, dört tane çıkış var. Bunlar ikisi birbirine bağlı. Şunlar. Karşı taraftan da giriş ve çıkış. Kullandığımız kondansatör de dört yüz volt üç yüz otuz mikrofarad. Yani şimdi biz sonuçta ne kadar bir iki yüz yirmi ile şarj etseydi e, okuyacağımız değer üç yüz voltun üç yüz yirmi voltun üzerine çıkacaktır. Yani iki yüz yirmi voltluk bir e, vo-, e, kondansatör almayın. Farad değeri daha büyük oldukça fiyatı o kadar çok artıyor. Burada da hiçbirine gerek duymak istemiyorsanız, e, bu tarz bir, e, S M P S devreden yapılma bir kondansatör şarj üniteleri de var. Böyle set halinde de satılıyor. Bu daha düşük voltajda, yani bir dokuz volt ya da on iki voltluk gibi düşük voltajlarda şarj edilir. Biz direkt şebekeden aldığımız gibi kullanıyoruz. Tabii böyle daha verimli oluyor ama tehlikesi de oluyor. Bu tarz devrelerde sağlandığı gibi. Bir tane de örnek bir tane yapmıştık. Burada bir pako şalterimiz var. Burada lambayı bağladığımız yer. Burada da mod anahtarlarımız var. Seri paralel bağlantı mod anahtarları. Şu beyaz olanlar da deşarj anahtarları. Yani deşarj ederken bu hat mesela iki yüz yirmi volt gelirken doğrultucu devreden çıktıktan hemen sonra bunu bağlıyoruz. Paralel yapıyor. Bu da kesiyor. Bunlar da şu üst siyahsa şunlar ikisini bir yaparsanız burada bir görünüyor. Paralel. Burası sıfır. İlk önce buraları kapatıp sonra tekrar burayı açtığınız vakit ne oluyor? Seri bağlantı oluyor. Tabii biz burada iki tane kondansatör kullandık. İki tane kondansatör kullandığımız için şurada görüldüğü gibi iki tane kondansatörümüz var. Bu iki kondansatörü kullandığımız için hem seri hem paralel bağlayın dedim. Burada yaptığım en büyük hata, kablolar çok kalın olduğu için lehim yapmak çok zorlaşıyor. Onun için soketli bir sistem yaptım. Anlık bir arıza olursa. Şöyle kondansatörler, e, diyot ve pako şalterimiz. Bu birinci kademe. Yani hiçbir yere bağlı değil. İkinci kademe yük, e, koyuyorsun. Birinci kademede ise direkt şarj ediyor. İkinci kademede deşarj ediyor.
Burada da gördüğünüz gibi kondansatörümüz, pako şalterimiz. Şurada da hemen altında da doğrultucu devremiz. Burada kabloları çok iyi bir şekilde yalıtılması gerekiyor. Hiçbiri birbirine değmemeli. Burada da lamba girişimiz. Bir duy, lamba girişim duyumuz var. Burada da bir kablo çıkışımız. Yani girdiğimiz iki yüz yirmi volt giriş. Ve çıkış olarak da mavi kısım eksi, kahverengi de artı, standart. Bu şekilde üretim şekli bu şekilde krokodille bağladık. Ee, ve şarj girişi lambayı takacağız şu an. Lambamızı takıyoruz. Burada akor lamba çok önemli. Hem en iyi şekilde kondansatör nasıl şarj edilir derseniz, bunun, bunun bir güzel yanı sadece iki tane değil. En az yirmi otuz tanesini daha bağlayabilme kolaylığı sağlıyor. Tabi dönüştürme olmadığı için direkt zaten iki yüz yirmi ile şarj ediyoruz. Onun için kuvveti çok daha kuvvetli oluyor. Dolması da çok hızlı oluyor. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Burada genel olarak diyeceğim tek nokta şu: güvenlik her zaman önemlidir. Bu elektrik devrelerinde her zaman güvenlik önemlidir. Eldivensiz çalışmayın. Ee, yanlışlıkla değme durumu da olabilir. Ve anlık yük boşaltma durumunda kalp atım ritminiz de bozulur. Ve onun için e, bu tarz elektrikli devreleri tasarlanırken e, güvenliğinize dikkat edilmeli. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.